Bursa, Osmanlı Devleti'nin kurulduğu ve ona ilk başkentlik yapmış önemli bir şehir. Bir öğrencinin Bursa'da okuyor olması bu açıdan önemli. Bursa'nın kültürel yapısını, tarihi dokusunu tanımaları ona eminim çok şeyler kazandıracaktır. Bir iftar programında program takdimcisi, hocam Bursa'da Ramazan'ı idrak etmek nasıl bir duygu diye sorduğunda şunu ifade etmiştim. Dedim ki Bursa'da insan adeta tarihin içinde yaşıyor ve tarihle birlikte yaşıyor. Biz Bursa'da oruçlarımızı Emir Sultanlarla, Üftadelerle, Osman Gazilerle, Orhan Gazilerle, Yıldırımlarla birlikte tutuyoruz dedim. Şöyle Bursa'nın o tarihi dokusunu bir gezmeye başladığınızda onların hepsine hep muhtelif aralıklarla selam veriyorsunuz. Bu anlamda İlahiyat Fakültesini Bursa'da okumuş olmak bir öğrenci için önemli bir kazanım. Öte yandan Bursa İlahiyat Fakültesi 72 farklı ülkeden öğrenci barındıran bir fakülte. O çok kültürlülüğü de tanıma açısından farklı ilişkiler, arkadaşlarıyla farklı ilişkiler kurma bağlamında da Bursa İlahiyat'ın önemli bir fakülte olduğunu ifade etmekte yarar var. Ayrıca bizim vakfımızın faaliyetleri burada öğrenciye çok güzel imkanlar sunuyor. Başka bir ilahiyat fakültesinde öğrenciye bu imkanların sunulduğunu düşünmüyorum. Mezunlarımızdan bu anlamda vakfımızdan sitayişle bahsettiklerine hep şahit olmuşumdur. Hocam iyi ki Bursa İlahiyatı bitirdim. Vakfın bize olan katkısını unutmuyorum. Ayrıca mezunlarımız hep şunu da dillendirmiştir. Hocam Bursa İlahiyat'ta şahit olduğumuz o sıcak hoca-öğrenci ilişkisini ben yüksek lisans yaptığım ya da yok doktora yaptığım başka bir üniversitede görmemişimdir diyen mezunlarımızın bu kanaatleri de bu fakültenin önemli bir fakülte olduğunun göstergesidir.